Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Leylim Ley'i solfejini çalıyoruz. Hemen isterseniz geçelim. Ekipmanım olsa şöyle yapıp geçtireceğim ama yok işte, neyse, takmayın siz. Hadi başlayalım. İlk önce solfejini yapalım diyeceğim. Parçayı az önce duydunuz, kafanızda şeyi kalmıştır, ritmi kalmıştır bence. Tak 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 kalmıştır bence. Hemen geçelim. Şimdi bazı notalarda bu oluyor. Yanlış yerden başlatmalar oluyor. Yani parça böyle de olabiliyor, böyle de olabiliyor anlamına geliyor. İlk önce si la la la, si la la la, si la la la, si la la la. Hemen başlayalım. Si'lerimiz bemol. Notanın linkini öbür videoda veremedim ve 5 dakika yeni solfej videosu gelecek dedim ama <laughs> kıramadım. Yenisini verdim hemen. Veremedim. Çünkü Google açmadı. Deneyeceğim bu sefer de. Alttan bulabilirsiniz belki diyeceğim. Belki açmaz, belki açabilir. Onu ben yine bilmiyorum. Daha fazla uzatmaya gerek yok bence. Hemen geçelim. Si la la la, si la la la, si la la la. Sonra hemen yani burası şey kısmıydı. Parçanın başlama yeriydi. Buraya biz ne diyorduk? Solfeje yani müziğin şeyine başlayacağız şimdi. Yani <laughs> şarkıyı söylediği yere başlıyoruz şimdi notada. Bura baş kısmıydı hemen.
Re mi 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 re re do re mi re re. Yani döndüm daldan düşen kuru yaprağı leylim ley, işte oraya geliyor hemen burası. Bir daha re mi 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 re re do re mi re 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 do re mi re re si la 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 si la la la. Hemen altında da devam ediyor yani. Başta çaldığımız gibi si la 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 si la la la. Sonra yine aynı re mi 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 re re do re mi re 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 do re mi re re si la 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 si la la la. Yine aynısı oluyor. Sonra bir daha aynısını yapıyoruz. Re mi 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 re re do re mi re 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 do re mi re re si la. Bu arada si la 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 si la la la'da bir S var. S si la la S si S si la la S si la. Yani öyle şu an söyleyemedim, biraz dilim tutuştu. S si la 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 S si la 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 söylemiyorum neyse. Yani başında si la la'ların S var. Ona göre yani öyle gösteriyor notu ama yani bana da karışık geldi. Yani bence S sonra siz yine S'siz yapın. Çünkü yani yaptığınız zaman S değişik geliyor. Yani notada bir yanlışlık var. Adamlar yanlış koymuş olabilir. Yani olmaz yani. Sonra belki orada bekleme olabilir yani sus olabilir. S değil de. Sonra yine re mi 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 re re do. Burada bu sefer ha. Şöyle re mi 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 re re do re mi re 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 do re mi re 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 do re mi re re si la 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 si la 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 si la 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 si la si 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 de si si la si la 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 si la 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 la. Evet, bu parça <laughs> biraz kolay kaçtı öbürlerine göre. Çünkü yani parça tabii ki de zor. Başındaki mesela silalara silalara yaptıysanız parçanın öbür kısmı size kolay gelecektir. Çünkü yani biz mesela ben parça çalarken mesela parçanın ilk önce ritmine bakarım. İşte oradaki buçuk mu, bir saniye mi, onu <laughs> yarım mı, bir saniye mi? İşte ona bakarım, ona göre parçayı çalarım. Ve işte o silahlarda yani dilim yine şey oldu. <laughs> Dilim yine sürtüştü. Yani orayı yaparken mesela içinden söylerken bile şey olabiliyor yani.
O yüzden orayı yapabildiyseniz mesela orası kolay olabilir. Ondan sonra zaten yine kolay. Yani şu parçamızın tek şeyi bu. Başlıyoruz hemen. Si la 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 si la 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 si la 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 re mi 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 re re do re mi re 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 do re mi re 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 si la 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 si la la la. Sonra baştan dönüyor dönüyor, 4 kere dönüyor arkadaşlar. Yani bunu aklınıza tutun, yazın. Sonra 4 çarpı yapın. Sonra ardından da <laughs> si la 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 si la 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 si do re si do si do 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 si si do re si do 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 si la sol la si do la la si la la si la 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 si la. <laughs> Dilim kurdu. La si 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 la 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 sol la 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 si la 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 la. Oh. Sonunda. Yani burası da farklı. Hemen bunu da mesela şu an parçada yaptığım için biraz şey oldu. Şimdi hemen dilimle söyleyeyim ki anlaşılsın. Re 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 do re mi re re si la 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 si la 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 si do re si do si do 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 si si do re si do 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 si la sol la la si la la si la la si la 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 si la la si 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 la sol la si la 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 la. Sonra yavaşlıyorsunuz. Sonra yani orada şey yapıyor. Leylim ley leylim ley, sonra la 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 la. Yani şöyle leylim leylim ley. Yani yavaş yolda da bitiyor nota. Burada işte notanın bir kısmı da böyle hemen bitiyor nota bu. Şimdi notası olmayan arkadaşlarım, benim de bazen olmuyor, bakıyorum YouTube'dan. Onlara öneririm nasıl ezberleyebilecekleri. Şu şekilde ezberleyebilirsiniz. Hemen bir tane kağıt kalem alıp ben dedikten sonra yavaşlatıp ayarlar kısmından videoyu hemen bir kağıda yazıp sonra zaten o sizin olacak. Hep tekrar tekrar bu videoyu izleyerek de onu da tekrar tekrar yaparak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunun ezberleme ve aklında kalma çözümü bu notanın. Bu videomuz da bu kadardı. Kısa oldu biraz video, doğru. Öbürüne göre. Arkadaşlar 1000 abone olmak istiyorum çünkü o zaman canlı yayınlar açılıyor. Daha fazla kanalımız büyür, daha fazla insan gelir. Yani 1000 abone Şeyinde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Alttan abone olabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar hesaplandığı zaman yani görüntülenmelere göre benim %15'im ya da %20 kişi arkadaşlar benim abone olanlar, gerisi olmuyorlar. Hani biliyorum o zamanlar biraz iyi içerik de çekemiyordum ve çocuktum ama yani şimdi başlamaya başladı arkadaşlar. Mesela bugün 3 tane parça çektim. Yarın da 2 tane, hemen 2 2 2 2 gün gün gidecek. Sonra biraz daha kanal geliştiğinde biraz yavaşlayacak. Sonra geri gidecek, gidecek, gidecek. Yani bu işler zaten böyle büyüyor arkadaşlar. Bana yardımcı olursanız sevinirim aşağıdan abone olup like atarsanız. Like arkadaşlar şöyle videoyu öne çıkarmamızı sağlıyor ve kanalın daha fazla gelişmesini sağlıyor. O yüzden like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.